Kiracılarmış. Biz tanımıyoruz ama e, dört kişi olduğunu biliyoruz. üç bayan, bir tane erkek olarak söylendi bize. Kesip e, buzdolabına koyulduğu söyleniyor. E, Türkmen uyruklu olduklarını e, öğrendik biz de. İşte olayın tam net şeyini bilmiyoruz. Biz mahalleliyiz.
Ne iş yapıyorlardı peki? Nerede çalışıyorlar?
Bir tane işletmede çalışıyorlar.
Restoran.
Restoranda çalışıyorlarmış. Çok kötü, çok acı. Yani Allah kimseye göstermesin böyle bir şeyi. Zor yani. Biz de Allah başsağlığı diliyoruz yani. Allah rahmet eylesin.
Bizim mahallemizde böyle bir olayın çıkması kesinlikle ister istemez ev sahibi olsun, kiracılar olsun, vatandaşları gelen geçecekleri ya da yerleşme e, amacı olan kişileri ister istemez e, negatif yönde etkiliyor. Kesinlikle olan bir şey aile içi e, facia. E, bizim e, polis abilerden e, elde ettiğimiz yorum ise e, on, bu olayın ne aslında pek ne zaman olduğu pek belli de olmayan bir gün. Yani kesin bir gün tabii ölüm saatlerinde otopsi, adli tıp kurumlar gelecek raporlarda belli ama E, polis abinin bir tanesi bizim bakkal bir abimize ayran almaya gittiğinde olayı anlatıyor. E, üç tanesini parçalayıp dimfrize koyuyor ama öldürdüğü gün değil. Dimfriz birkaç gün içinde mahalleye gelmiş.
Salı günü, salı günden beri haber alınamıyor.
E, bir tanesi de e, salon ortasında ya da mutfak odanın bir bölümünde yattığı görülüyor. Adam bunların yakını İstanbul'dan bunları salı günü akşamından beri arıyor. Ama bulamıyor, yani ulaşamıyor. Adam e, dün gece İstanbul'dan çıkmış olmalı. Bugün buraya geliyor. Kapıyı açamıyor. Telefonları halen açan yok. E, artık itfaiyeye haber veriyor. İtfaiye ekipleri kapıyı açar açmaz bu kötü manzarayla karşılaşıyor. Ama iddialara göre kimi yani e, damat dehşeti diyor, kimi eski sevgili dehşeti diyor. Onun tam olarak net olduğunu biz de bilmiyoruz.
Bak önünüzü kapatacaklar ha. İnşallah tüm mahalle cep telefonunu çeker de görürler.
Orası da kapalı. Perde var orada da. Perde var orada da. Yok kapalı da perde var. Tekin abi.
Yani insanlar ürküyor tabii. İnsanlar ürküyor. Yani üç dört, belki beş altı gün bu mahallede yani iyilerdi. Yani kadınla kocası çok iyiydi. Mesela Ramazan'da şey yapardı, dağıtırdı insanlara şey yapardı. Damatla kızı var. Yani onlar anlaşamıyordu.
Nereden ya? Nereden?
Damat da arada bir gelip gidiyor. Devamlı gelmiyordu. Bilemeyiz yani. Ne bileyim. Bir kızı vardı, kendisi. Adam.
Evet.
Daha belli değil. Şimdi, şimdi parmak izi alacaklar, şey yapacaklar.
Bu
Sağlam bir
hafta var herhalde. Buradan çıkarlar da olay daha farklı yerlere gider. Ee, kim nereye kadar?
İşine gitmediği sürece
Yurt dışında hafta inşallah. Çıkamaz.
yeter ki parmağın izi olsun yani.
Yeter ki devlet
Serdar az bir şey daha.
eline sorun değil yani. Hallederler.
Bir kişinin iki kişinin ilişkileri o.
O hemen ondan.
Onu var ya, demek ki adam da almış. Adam da almış.